Evet, Seher günlük normalde x tane soru çözseydi, günlük x tane çözseydi 7 günde 7x tane toplam soru çözerdi. Pazartesi günü 40 fazla çözdüğüne göre o zaman x artı 40 tane soru çözmüştür. Salı günü 60 eksik çözdüğüne göre x eksi 60. Çarşamba günü 50 fazla çözdüğüne göre x artı 50. Perşembenin ne olduğunu bilmiyoruz. Şuraya a diyelim arkadaşlar. O zaman x eksi a soru çözmüştür. Cuma günü b diyelim buna. Buna b dersem b artı x artı b kadar soru çözmüştür. Cumartesi gününde ne olduğunu bilmiyoruz. Buna da c diyecek olursak x artı c kadar soru çözmüştür. Pazar günü de x artı 50 kadar soru çözmüştür. Topladığımız zaman bunları toplam ne kadar soru çözmüş onu bulalım. 40 artı 40 artı 50 daha artı 90. 50 daha 140. 140'tan 60 çıkarsak 80 kalacaktır. Zaten x'leri toplarsak 7x artı 80 artı B var, C var, bir de eksi A var. B artı C eksi A. Bu toplam yine başlangıçtaki soru sayısı 7x ile aynıdır. A'yı diğer tarafa atacak olursak A dediğimiz değer 80 artı B artı C'dir. Bu dursun bir kenarda. Bir bilgi daha var. Seher Cuma günü Perşembe gününden 185 soru fazla çözmüştür. Perşembe günü, Seher Cuma günü Perşembe gününden buradan 185 soru fazla çözmüştür. O zaman X artı B'nin eksi Perşembeden yani X eksi A'dan farkı 185'e eşittir. Buradan gerekli işlemleri yapacak olursak A artı B değerinin 185 olduğunu görürüz. Cuma günü cumartesi gününden 15 soru az çözmüş. Cuma günü cumartesi gününden 15 soru az çözmüş. Bu demektir ki cumartesi cumadan 15 soru fazla çözmüş. O zaman C'nin B'den farkı 15'tir diyeceğiz. Evet, sorumuzda bize sorulan soru ne? Cumartesi günü planlanandan ne kadar fazla soru çözmüştür? C kadar fazla soru çözmüştür. Bize bu soruluyor arkadaşlar. Evet, bu soruda amacımız C'yi bulmaksa, bakın B ve A'yı yok edeceğiz. B'yi buradan çekecek olursak B ve A'yı şu şekilde de yok edebiliriz. Taraf tarafa toplarsak B'ler gider. A artı C dediğimiz değer 185 15 daha 200 olur. Buradan C'yi yalnız bırakacak olursak C 200 eksi A dediğimiz değer 200 eksi C'ye eşittir. A yerine 200 eksi C yazalım. Eşittir 80 artı B yerine de B'yi buradan yalnız bırakacak olursak B eşittir C eksi 15 eşittir. O zaman B yerine de C eksi 15 yazacağız. Artı 1 de C değeri vardır. Evet, eksi C diğer tarafa geçerse artı C diye geçer. C burada, C de burada, 3C olur toplam. 80'den 15 çıkarsak 65, 200'den de 65'i çıkartırsak 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 6 çıktı 3. Burada da 135 kalacaktır. 3C 135'e eşitse C değerimiz 45'tir diyeceğiz. O zaman bize zaten cumartesi gerekenden ne kadar fazla soru çözmüştür diye soruluyor. Gereken X'tir, fazla soru çözdüğü sayısı da C'dir. O zaman C değeri de 45, yani cevap da D şıkkıdır.